Halkla beraber.
on beş Temmuz darbe girişimine kadar bin altı yüz yirmi ikiden on beş Temmuz iki bin on altıya kadar giden süreci dikkate aldığımızda bu kanlı darbecilere gerçekten dersini veren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. Adeta yakın tarihimizde dört yüz yıllık bir büyük geçmişimizde, yakın geçmişimizde darbecilerin her defasında başarılı olarak iktidarı şiddet yoluyla ele geçirmesine bir son vermiştir ve durun demiştir. Bunu da neyle yapmıştır? Demokratik değerlere dayanarak yapmıştır. İktidar ancak milli iradenin kararıyla, sandıkta verdiği kararla değişir demiştir. Sandıkta milli irade kararını verdikten sonra tekrar milletin önüne sandık gelene kadar artık o milletin meşru temsilcisi Cumhurbaşkanı'dır. Erdoğan'ın toplum nezdindeki meşruiyeti, onun aziz Türk milletiyle kurduğu samimi, dostane bağ, darbeye toplumla birlikte karşı çıkma iradesi ve Türk milletine liderlik ederek karşı çıkma iradesi son darbecilerin bu dört yüz yıldır muvaffak olduklarını düşünen kanlı darbecilerin mağlup olmasını sağlamıştır. Ve Erdoğan yakın tarihimizde Genç Osman'ın yapamadığını, yine on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülaziz'e karşı girişilen kanlı darbenin karşısında pozisyon alamayan durumun vahametini tekrarlatmamıştır. Yine Sultan Abdülhamit'in İttihatçılara karşı, İttihatçıların darbesine karşı tahtını bırakıp gitmesi, yirmi yedi Mayıs'ta tekrar bu darbecilerin kanlı bir darbe yapması, bütün bu Genç Osman'dan beri gelen bu geleneğe darbecilerin halkın duygularını istismar ederek Mehmetçiği Mehmetçiğe aziz Türk milletinin verdiği desteği istismar ederek giriştikleri kanlı darbeye imkan vermemiş ve milletimizin önüne geçerek hem toplumsal hem hukuki hem de siyasal meşruiyetini ön plana çıkararak Erdoğan Türk milletine liderlik ederek darbecilere kara gün yaşatmıştır. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış nasıl Türk demokrasi tarihinin bir lekesi olarak görülüyorsa aslında on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın milletimize liderlik ederek ölümüne meydanlara çıkıyorum. Ben ilk fırsatta meydanlarda olacağım. Milletimin önünde olmaya devam edeceğim diyerek milletinin gerçekten başı olduğunu, başkomutanı olduğunu, milletin lideri olduğunu göstermiş ve darbecilere gereken dersi vermiştir. yirmi yedi Mayıs'ın tekrarlanmasına müsaade etmemiştir. Sultan Abdülhamit'in, Sultan Aziz'in başına gelenlerin tekrar yaşanmasına ve milletimizin vicdanında bir yara açılmasına müsaade etmemiştir. Genç Osman'ın hunharca katli gibi bir durumu Türk tarihine yazılmasına müsaade etmemiştir. Peki ne olmuştur? Türk tarihine darbeye karşı koyan bir lider olarak milletin kara günde de ak günde de zorlukta da darlıkta da önünde olduğunu göstererek bir karşı koyuş gerçekleştirmiştir. Bundan sonra dünyada bütün şiddet yanlıları şiddet kullanarak, kan dökerek, fitne fesat çıkararak iktidarı ele geçirmeye çalışanlar Tayyip Erdoğan'ın liderliğini hatırlayarak mutlaka geri adım atacaklardır. Bu bağlamda aziz milletimizin düzenlediği demokrasi ve milli birlik yürüyüşüne biz akademisyenler de cübbelerimizle birlikte katılacağız.
on beş Temmuz günü saat yirmi kırkta Ulu Cami önünden başlayıp Zafer Meydanı'na kadar devam edecek milletimizin yürüyüşüne katkıda bulunmak, katılmak, onların içinde olmak, biz akademisyenlerin de bu millete, bu Türk gençlerine bir görevidir. Biz her zaman milletimizle beraber olduk, gençlerimizle beraber olduk ve on beş Temmuz günü saat yirmi kırkta Ulu Cami önünden başlayan yürüyüşte de milletimizle beraber olacağız. Bütün akademisyen arkadaşlarımız cübbeleriyle bu meydanda olacaktır ve yürüyüşe katılacaktır.